Atamadım.
Atmıştın Eybo, niye almadın amına koyayım?
Kanka.
Geri dön.
Gel gel geri gel geri gel gel.
Bak bu ok gelmiyor.
Oğlum yine A ya, şaka gibi.
Ya kanka giriyor söylesene ya.
Site girdim oğlum ona göre.
Oo. Oo.
Aha. Aha.
Adam.
Helal lan.
Yukarıda 80. Helal be.
Helal lan Kaya.
Yer değil. Yok, otomobilimiz yerli.
Kanka bu geliyor Yaz, arkan geliyor Yaz, arkan geliyor. Bakamıyorum. Bakamıyorum Yaz.
Ben arkalıyorum arkalıyorum.
Çok iyi lan.
Ne yapıyor oğlum bu?
Yaz main bende main bende main bende. Lan.